Paulinho yani bütün özellikleri neredeyse iyi. otuz iki yaşında. Şimdi paramız yok. Bir senelik idare edecek oyuncu için bence o da düşünülebilir. Ne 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 ne. Ne ne. Önemli oyuncu falan değilsin de. Rotasyon oyuncusu olursun anca. Ne önemli oyuncusu aga. Ne? <laughs> Herif on milyon istiyor ben. <laughs> The Geist season schlagen Forscher Milk and Des und Gasen. Aptal herif. Terk ediyorum tabii ki görüşmeyi. Böyle bir aptallıkla gerek yok, istemem orta saha orta saha devam et. Aptal herif. on milyon istiyor benden. on beşinci orta saha olarak free'den alacağım herifi. Adam on milyon istiyor benden. <laughs> Ulan Haaland'a vermiyoruz o parayı. Ulan biz Borussia Dortmund'uz. Biz Haaland'a vermiyoruz o parayı. Jude Bellingham'a vermiyorum ben o parayı. Dunkov. Malo. Dunkov.